Yaylar.
Neşeli burçlarından bir tanesi. Onlar da ateş elementi olduğu için aslında ikili güç isteği olacaktır. Ama bir aslan kadar, bir koç kadar değiller. Onların içerisinde değişken elementin niteliğinin barındırmasından dolayı da onlar hareket etmek isteyeceklerdir. Uzaklara gitmek isteyecekler, keşfetmek isteyecekler. Farklı gruplar, farklı tınılar öğrenmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla yükselen yay ebeveyni olan, yani pardon, yükselen yay çocuğu olan ebeveynler onların çok farklı çevreden arkadaşlarının olacaklarını da tespit ederler, gözlemlerler. Ama çok neşeli, çok keyifli çocuklardır. Öğrenmeye meraklı olurlar. Birçok konuda bilgi sahibi olmak isteyebilirler. Aslında Zodyak'ta 9. evi temsil ettiği için orada inançlar, felsefeler de vardır. Bir felsefenin peşine de gidebilir bu çocuklar. Bir inancın peşine de gidebilirler. Onlar için inanç çok önemli olabilir. Arkadaş çevresi, sosyal çevresi çok önemli olabilir. Ama ateş elementinden dolayı da güçlü bir iktidar isteği, hakimiyet isteği de olabilir. Ama kendilerini belli etmeyeceklerdir. Kendilerini çok alenen ortaya koymayacaklardır. Ve onların öğrenmelerine rahat ortam tanınmasında farklı çeşitli alanlara meraklarının tatmin edilmesinde fayda var hocam.
O yüzden yükselen yay çocuğunuz varsa elinden tutun şehir şehir gezin diyebiliriz bence. Veya size 3 mahalle öteden farklı ırktan, farklı dinden, farklı işte ne bileyim mahalleden, yani hani belki de kendi yaştaşı değildir ama sonuç itibariyle ondan bir şey öğrenebilecekse, ki yaylarda öğrenme isteği vardır.
Evet.
İkizler yay aksı öğrenme aksıdır aslında. O yüzden yükselen ikizlerde de olduğu gibi öğrenme, bilgiyi aktarma, yükselen yaylarda da öğrenme, bilgiyi alma, bilgiyi meç etme, bilgiyi eşleştirip daha büyük perspektiften evrene sunma gibi istekleri olduğu için işte size siyahi bir arkadaş getirebilir. Kızım sen ne yaptın ya da oğlum sen ne yaptın? Bunlar bizden değiller falan, öyle bir şey yapmayınız. Çünkü o ondan öğrenmek istediğini öğrenene kadar onun arkadaşlığını devam ettirecektir. Aynı şekilde örnek veriyorum. Elinde işte siz Müslümansınızdır. Çocuğunuzun elinde İncil'le görebilirsiniz. İşte okula yeni başlamıştır ama eline bir İncil bulmuştur bir şekilde, hani Denk gelmiştir ya da gidip kütüphaneden bulup almıştır. İşte ben bunu okumaya başlıyorum dediğinde cinnet geçirmeyin. Çocuğunuz din değiştirmeyecek. Sadece ilgi alanlarında bu türlü farklı dinlere de bakış atmak var. O yüzden bu çocukları bu şekilde yönlendirmek gerekiyor. Yükselen yay çocuklarını da evde tutamayız hocam. Yükselen yay çocuklarını da bir yerde sabit tutamayız. Onlar ateş doğasında oldukları için, ateşin değişken mizacına sahip oldukları için parlayıp mesela örnek veriyorum hani uç noktada evet ben artık Müslüman değilim Hristiyan oldum dese bile bir zaman sonra yok hayır ben Hristiyan değilim ateistim diyebilir. Ya da tekrar geri dinine dönebilir. Yani bu değişken mizacı sürekli kullanır ve en sonunda bulacağı nokta en büyük noktadır zaten. Yani bu şekilde Tanrı'ya ulaşacak bu. Bunun amacı bu. Aslında amacı o evrenin en büyük yaratıcısını bulmak. Tek amacı yükselen yayların bu. O yüzden mesela babayı da abartabilir. Bir zamanlar babayı Tanrı gibi, ilah gibi görebilir. Baba çok kıymetlidir yükselen yaylar için. Hani onları çok fazla ideal bir şekle alıp Jüpiter'in o etkisi çok büyütebilir. Benim babam işte hepinizi yener. Benim babam işte çok güçlü mevzusu yükselen yaylardan çıkar. O yüzden hani çocuklarınızın gözünde kahraman gibi görünebilirsiniz. O hayallerini yıkmamaya çalışın. Onların gözünde hani yükselen yaylar çünkü bir kahraman arayışındalar aslında onlar ve sonunda bu kahramanın kendileri olduğunu anlıyorlar en sonunda, günün sonunda. Yükselen yaylar hep iyimser mizaca sahiptir. O yüzden düşer, dizi kanar, eve gelir ağlamaz. Yani bu çocuğum bu dizin kanamış işte falan filan hiç acımadı ki der. Umrunda değildir. Yani acılar çünkü geride akrebi bıraktık farkındaysan hocam. Yükselen akreplerde ne vardı?
Evet.
Biraz daha derinlik vardı. Ya griydi ya beyazdı. Ölümleri sürekli tattı ve ölümden korkusu yok artık. İstemediği zaman ölmüyor. Yükselen yere geldiğimizde ölüm de tadılmış. O içerisinde tüm 8 burcu taşıyor yükselen yaylar. Yani bütün koçun, boğanın, ikizlerin, akrebe kadar olan bütün burcun bilgisi yükselen yay burcunun içerisinde saklı.
Evet.
O yüzden karşımızda bir bilge var. Ama tam bilge değil, o tam bilge yükselen oğlak kısmında karşımıza çıkacak.
Yaylar için de şunu da ilave etmek istiyorum. Benim gözlemlediğim kadarıyla çok neşeliler, çok keyifliler. Onların keyfini kolay kolay bir şey kaçırmaz. Birazcık rahat konuşurlar. Biraz da böyle o rahat konuşmanın aslında konuşmadan dolayı patavatsız gibi de algılanabilirler. Ama onlar olanı olduğu gibi aktaran kişiler oldukları için artlarında art niyet yok. Kendileri de çok alınganlık da çok fazla yapmazlar. Çok keyifli olduklarını gözlemliyorum. Onun dışında çok fazla arkadaşları var. Çok fazla farklı sosyal çevreden arkadaşlarının olduğunu gözlemliyorum. Dolayısıyla onları da dediğiniz gibi biraz önce farklı mekanlar, farklı yerlerde gezdirmek, tozdurmak, onları kültürlerle tanıştırmak çok daha iyi gelecektir o çocuklara, keyif alacaklardır ve kendi kişisel gelişimlerine katkıda bulunacaktır hocam.
Evet hocam, eklemek istiyorum. Yükselen yaylar yerinde durmayı sevmedikleri için halk oyunlarına rica ediyorum lütfen ailelerden. Çocuklarını halk oyunlarına yönlendirebilirler. Halk oyunlarında hem enerjilerini atarlar yükselen yaylar, hem de halk oyunlarındaki farklı yörelerin oyunlarını oynayarak o yörelerin bilgisine sahip olurlar. Zaten içte var o bilgiler, sadece onları tekrar deneyimlemek onlar için çok iyi olacaktır. Çünkü bilinçaltında veya kolektif bilinçaltında veya o mitlerden gelen geçmişten günümüzdeki hikayeler zaten iyi kötü insan genetiğinde var. Dolayısıyla yükselen yayları mutlu etmek istiyorsa bir ebeveyn, yani ben çocuğumu ne yaparsam yapayım tatmin edemedim. Yani bir türlü bir şeyde durmuyor. Sürekli başka bir şeyde öğrenmek istiyor. Bakın her şeyin içerisinde olduğu bir platformdan bahsediyorum, halk oyunları. Yani böyle folklor, kültürel etkinlikler veya sanat tarihi. Sanat tarihinde de tüm çağlar boyunca yaşanan ırkların ve medeniyetlerin bilgisini alabildiği için bu tür dergiler çocuklara verebiliriz. Bu tür dergileri okumasına veya bu tür ortamlarda işte bir tiyatral sahnesi izlettirebiliriz, gezdirebiliriz veya bu ilginç yerlere götürüp işte yere batan sahne gibi.
Etnik yerler, tarihi yerler.
Aynen. Tarihi yerlere götürüp işte çocukların bakış açılarını genişletmek gerekiyor. Dediğiniz gibi çok iyimserler. Hani bir film izliyorduk ya, kılıç saplanıyordu, acımadı ki falan diyordu. Mehmet Ali Erbil'di galiba orada oynayan. Acımadı ki. Çünkü umrunda değil acı. O acıyı geride bıraktı. O her şeyden haz alabiliyor. Yükselen yayların böyle bir özelliği var. Hani şey gibi anne şöyle diyebilir ya da baba çocuğuna. Ya bu çocuk arsız mıdır nedir? Laf söyledik o kadar. Hiç umurunda değil. Yine aynı şeyi yapıyor. Mevzusu evet, yani ağlamaz.
Yine gülümsüyor.
Ağlasa bile ağlarken güler çünkü çok iyimserdir. O yüzden hani onu incitmeye çalışmak anneye babaya hiçbir fayda sağlamaz. Bu çocuk çünkü mizacı gereği gülümseyen bir çocuk. Yani sürekli mütemadiyen gülümseyen.
Ve çok güzel gülerler. Değil mi hocam?
Evet, yani mütemadiyen gülerler.
Çok güzel gülerler.
Çok güzel gülerler. Gözlerinin içi parlar. Çünkü
Kahkahaları çınlatır, ortalığı çınlatır.
Evet, evet, yani hani diğer sokaklardan duyulabilen kahkahalardan olur kahkahaları. Çünkü ateş elementidir, yayılır. Jüpiter de orada. Yayılma enerjisi vardır. O yüzden hocam bu tür çocukları şey yapmamak gerekiyor.
Baskı altında çok tutmamak gerekiyor.
Evet, tutsak tutsak yapmamak gerekiyor.
Yani disipline etme sevdasına kaptırmamak gerekiyor bu çocukları. Bir daha rahat ve özgür bırakabilmek tabii ki doğru yönlendirimlerle.